Değerli izleyenler, Aliyev'in Kremlin ziyaretinde neler oldu? Evet, ayrıntılar gitgide netleşiyor. Özellikle Aliyev'in Putin görüşmesinde gösterdiği büyük performans takdir topladı. Neden bunları söylüyorum? Her zaman doğruyu ve olduğu gibi size aktarmayı seven, konuşulmayan her şeyi burada konuşan yayınınıza hoş geldiniz. Lütfen bu güzel yayına geçmeden kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Evet, ALİYEVDEN red kararı alan Putin'den kurnaz AB hamlesi öyle böyle değil. Hemen açıklayalım. Değerli izleyenler, Peskov bugün açıklama yaptı. Canı sıkkındı. Kremlin'in sarı çocuğu üzgündü. İyi bir Türkçesi olan ve yayınlarımızı kaçırmadığını düşündüğümüz Peskov'dan bir açıklama. Aynen açıklaması şu şekilde. İnanın şaşıracaksınız. Özellikle Karabağ Savaşı'nda Laçin'e, Hankendi'ye ve diğer bölgelere hızlı bir şekilde birkaç saat içerisinde işgal harekatı başlatan, bunu masada barış gücü olarak gösterip sonradan oyun bozanlık yapıp işgale dönüştüren Peskov ve ahalisi açıklama yapmış. Ne diyor biliyor musunuz? Peskov 8 ay önce Avrupa Birliği Karabağ asla karışamaz, burnunuzu sokmayın diyorlardı Lavrov'la beraber. Yahu haberleri izleyenler bilirler. Şimdi Peskov'dan çıkan açıklamayı görünce şok olacaksınız. Peskov dedi ki artık Karabağ Avrupa Birliği karışabilir. Artık biz değil, sadece Rusya ile değil diyor Azerbaycan'a. Avrupa Birliği ile de mücadele edeceksiniz. Yani fatura kesiyorlar akılları sıra bize. Avrupa Birliği'ne, evet, Azerbaycan Ermenistan muhalefetinde, evet, Azerbaycan ve Ermenistan sorununda Ermenistan destekçisi olduğunu her yerde ilan eden Michel ve Avrupa Birliği ahalisi anlaşmışlar. Neye anlaşmışlar? Evet, Ermenistan'a destek olmak için Rusya'yla. Bu çok belli, bu çok belli. Ama ne oldu? Şimdi neler olacak? Bu konuya da değineceğim. Ama şu bir gerçek ki özellikle Zengezur'da zorda kalan Putin'in ve özellikle Azerbaycan'ın bütün sınırlarını Rus sözde barış gücüyle konuşlandıramayacağını anlayan Putin'in Karabağ'daki durumu bir bataklığa çevirmek için Avrupa Birliği kartını bugün açmış oldu. Çok önemli bu. Bu çok önemli. Bizim için önemli değil ama Ermenistan için önemli, Rusya için önemli. Karşımızdaki cepheyi çoğaltıyor Putin. Bir nevi bizi cezalandırmaya çalışıyor. Bildiğiniz üzere Michel ve ahalisi bir Hristiyan kulübü. Evet, Michel Aliyev'i ziyarete gitti. Michel Aliyev'i ziyarete gitti. Bu ziyarette Kıbrıs'ı tanıması beklenen Azerbaycan'dan, Aliyev'den hala bir tanıma kararı gelmedi. Sadece meclisten birkaç vekil giderek Kıbrıs'ın Kurtuluş Günü'ne katıldılar. Evet, Güney Kıbrıs tarafı. Kıbrıs'ın asıl sahibi olan, evet Kıbrıs'ın asıl sahibi olan Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin, evet, güneyinde olan bir taraf bölge. İşte bu bölge Avrupa Birliği'ne girerek tüm adayı almaya çalışıyor. Türkiye'nin güneyinde bulunan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. İşte bu cumhuriyeti Azerbaycan'ın tanıması bekleniyordu. Avrupa Birliği muhtemelen takoz koydu. Hemen tanıma muhabbetleri döndüğü anda Michel kendini Azerbaycan'da buluverdi. Evet, Kıbrıs'ı tanıyacak diye bakın Türk Birliği'nin, Türk devletlerinin kaynaşmasından ne kadar çekiniyorlar. Hemen Aliyev'in makamına koştu. Sakın tanıma. Avrupa Birliği üyesi Güney Kıbrıs tarafı oranın asıl sahibi gibi görünüyor. Tanırsan zora gireriz dedi. Biz de buradan sesleniyoruz. Sayın Aliyev, geciktirme. Kuzey Kıbrıs'ı Kıbrıs'ın bir sahibi olarak tanımanı bekliyoruz. Çünkü Kuzey Kıbrıs halkı son yolladığım vekillerle mutlu oldu. Ama ardından tanıma kararı gelmeli. Ama Michel'in cebinde neler vardı? Bu kırmızı kaplı cebindeki defterde aslında şantaj mı vardı, hediye paketleri mi vardı? Bunlar çok önemli. Michel Ermenistan'a gitti. Ermenistan'a biliyorsunuz Avrupa Birliği'nden bir maddi yardım gerçekleştirildi. Azerbaycan'a gitti. Sakın Kıbrıs'ı tanıma, Türkiye ile çok yaklaşma, bunun yanında Zengezur'a bakma vesaire vesaire. Ama Aliyev bunun karşısında ne dedi? Ona da bakalım. Aliyev dedi ki, bizim ortaklarımız, partnerlerimiz var. Yani biz şu anda Avrupa Birliği'nin birçok ülkesiyle yoğun bir şekilde işbirliği ve tabii ki birlik ve beraberlik içerisindeyiz. Bu birlik ve beraberlik olunca, bu birliktelik olunca tabii ki ister istemez Avrupa Birliği'nin de bize destek olması gerekiyor.
İşte bu vesileyle özellikle Avrupa Birliği'nin Azerbaycan'ın hem Ermenistan'la olan ilişkilerinde geri adım atmasını isteyen bir Avrupa Birliği, Ermenistan'ı çaktırmadan savunan bir Avrupa Birliği ve bunun yanında bir de evet en önemlisi Michel'in ziyaretinden sonra özellikle Rusya'nın, Azerbaycan'ın evet hareket olanağını iyice daraltacak Avrupa Birliği hamlesi. Evet, Avrupa Birliği hamlesi neden Laçin işgal edilirken gelmedi? Neden şimdi anlaşmalar gereği Zengezur'u almamız gereken bir dönemde geliyor? Neden Rusya Avrupa Birliği'ni devreye koyuyor? İyice aynen Minsk grubu gibi olayı sulandırmak ve yapılan çalışmaları ve gelişmeleri durdurmak için. İşte böyle bir oyun var. Bu oyunu bozmak bizlerin elinde. Avrupa Birliği'ni işin içine katarak, bütün dünyayı başımıza toplayarak artık o bölgede Ermenistan'dan hakkımız olan toprakları, geri kalan toprakları almamızı engellemek istiyorlar. Aslında Avrupa Birliği'ni işin içine çekerek kirli pazarlıklar içerisindeki Putin'in evet Michel'le ve Avrupa Birliği'yle yaptığı pazarlıklar o bölgede Azerbaycan'ın hareket olanağının tamamen ortadan kaldırılması, dünyanın tepkisinden dolayı Hankendi, Ağdere ve diğer bölgeleri istemekten vazgeçmesini ve daha da tehlikelisi Avrupa Birliği'nin Hankendi başta olmak üzere birçok Dağlık Karabağ'daki işgal altındaki bölgeleri bir devlet olarak tanıma girişimi gerçekleşebilir. Rusya buradan aba altından sopa gösteriyor. Aliyev ısrarla her zaman Avrupa Birliği'ni ve Batı'yı bu işin içinden uzak tutmak için sihirli bir cümle kullanıyor. Dağlık Karabağ sorunu çözülmüştür. Anlaşmayla bitmiştir. Barış anlaşmasıyla bunu taçlandıralım derken bütün Dağlık Karabağ dahil öyle bir olayı tabii ki kabul etmiyor. Bütün Karabağ'ın, evet bütün Karabağ'ın artık bir parça olduğunu, Azerbaycan'ın parçası olduğunu haykırıyor. Artax diye bir bölge zaten yok. Ama bunu dünyaya kabul ettirmek için yeni atılımlar gerek. Türkiye'nin desteği Azerbaycan'a lazım. Azerbaycan'dan isteğimiz Avrupa Birliği'nin şantajlarına boyun eğmeden Sayın Aliyev'in Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımasıdır. Daha önce Dağlık Karabağ sorunu bahane ederek bu konuda biz de orayı tanırız diye şantaj ederek Kıbrıs'ın tanınmasını engelliyorlardı. Kıbrıs'ı tanıyacak diye Bakü'ye kadar koşa geldiler. Daha önce topraklar işgaldeyken bu Michel'i, bu Avrupa Birliği'ni gören var mıydı? Evet, sözlerimi toparlayacak olursam Azerbaycan ve Türkiye'nin akrasyonları, gizli ve güçlü hedefleri tamamen topraklarını almak. Kimsenin topraklarında gözümüz yok. Ama Sayın Aliyev Putin'le yaptığı görüşmede Putin'e red cevabı verdi. Avrupa Birliği hamlesi de hemen ertesi gün bugün geldi. Ama bizler kimseyi dinlemeyeceğiz. Hakkımız olan toprakları almaktan ödün vermeyeceğiz. Yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Turan. Görüşmek üzere.